Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Gel. <laughs> Gel. Ben sana gelmek isterdim de ayağın açılsın biraz dedim ya. Hı. <laughs> Ne kadar serin serin burada yatıyorsun. Suların içinde iyi. Ne şanslı çocukmuşsun sen. Hı? Bugün cuma. Senin gönlünü almaya geldim. Hı? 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 on dakikada olsa iki üç güne bir geliyorum. <laughs> Heh. Arkadaşın nerede? Hı. Gel. Şöyle yattığımız yerde bir keyif yapalım. Gel. Gel bakın gel. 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 Hı. Gel. Üzerini bir tarayalım. Heh. Merhaba, nasılsın?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol. Seviyor musunuz bunu? Hı. Meyve, meyve suyu kek yiyelim mi bugün? Yiyelim yiyelim.
Yok yok. Evdekini de vermişsiniz zaten.
Olsun. Bunda da verelim. Gel. Gel.
Ben buna ayak yaptıramıyorum değil mi?
Yok.
Neden?
Olmuyor. Seviyor musunuz bunu? <laughs> Bu da sizi seviyor ki her geldiğimde böyle çok mutlu. Hadi gel. Bakkala gidelim. Ne yapıyorsun?
Hı? Ne yapıyorsun? Gel. <laughs> Gel. Ben sana gelmek isterdim de ayağın açılsın biraz dedim ya. Hı. <laughs> Ne kadar serin serin burada yatıyorsun. Suların içinde. İyi. Ne şanslı çocukmuşsun sen. Hı? Bugün cuma. Senin gönlünü almaya geldim. Hı? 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 on dakikada olsa iki üç güne bir geliyorum. <laughs> Heh. Arkadaşın nerede? Hı. Gel. Şöyle yattığımız yerde bir keyif yapalım. Gel. Gel bakayım gel. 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 Hı. Gel. Üzerini bir tarayalım. Heh. Merhaba, nasılsın?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol. Seviyor musunuz bunu? Hı. Meyve, meyve suyu kek yiyelim mi bugün?
Yok.
Yiyelim yiyelim.
Nasıl? Öncekinde vermiştiniz zaten.
Olsun. Bunda da verelim. Gel. Gel.
Ben buna ayak yaptıramıyorum bunu.
Yok.
Neden?
Olmuyor. Seviyor musunuz bunu? <laughs> Bu da sizi seviyor ki her geldiğimde böyle çok mutlu. Hadi gel. Bakkala gidelim. Bak. Abilerin seviyor seni. Gel bakayım. Hatırladınız değil mi bu, bu şey alan? Dur. Yedin mi bakayım? Yedin. Tamam. <laughs> Bugün cuma.
Kocaman oldular. Hadi bakalım. Tamam. Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz abi.
Afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Ne yapıyorsunuz? He oğlum sene var la. İşiniz Almanya'dan iyi. Deniz manzaralı, gölgelik, su var, full time. Gel. Allah razı olsun. Abileriniz ekmek de atıyor. Gel, gel bakayım gel, gel, gel. Seni de gördüğüme sevindim. Gel, gel. Gel bakayım. Ee, nereye dökelim gölgeye? Dur, bismillah, bismillah. Bismillah. Durun bakayım. Hah. Hah, aferin. Ayağını ağrıtmış biraz. Dur. Ama acıkmışlar lan. Ekmek yemiyormuşlar gerçi de. <laughs> Dur lan dur. Dur lan dur. Dur. Heh, aferin. Hı, hadi bakayım. Hah, depişin. Dur. Ee, bunların ağzını bükelim arkadaşlar. Ben hani şey olarak ee, hiç e, sağa sola atmıyorum. Bunları geri dönüşüm için e, çöpte çöp toplayan gönül dostlarına veriyorum. Onlara da diyorum ki bu size hani karşılık için değil. E, Allah rızası için bunlara su getirin diyorum. Onlar da mutlu oluyorlar. Biz de mutlu oluyoruz. Yavrular da mutlu oluyor. Geçinip gidiyor. Bugün cuma. Bizim buraların altyapısı çok iyi olmadığı için e, internette sorun yaşıyoruz. Hani e, <laughs> yanlış anlamayın. Videoyu çekmek sıkıntı. Paylaşmak sıkıntı. Ondan sonra uğraşmak sıkıntı. Anladınız mı? En kolay besleme. <laughs> Heh.
Heh. Gel bakayım. Ağrıttın ayağını. Tamam. <laughs> Severim sizi. Seçmek yok lan. Annelerini görmüyorum. Demek ki artık yani belki gece geliyordur bilmiyorum ama e, süt yoktur artık. Artık kocaman oldular bunlar. O biraz ayağını ağrıttı. Bir gün geldiğimizde yoktu. <laughs> Bugün cuma. Hı. Hayatta en çok e, şey, e, insanı mutlu eden şey e, bir garibin, yani aç olan bir garibin karnını doyurmak. Hamdolsun bunlar aç kalmıyor ama e, zorda olan yavruların karnını doyurmak, onların susuzluğunu gidermek İnşallah sevapların en güzelidir. Zamanınızı boş geçirmeyin. Çıkın dolaşın. Bir garibin karnını doyursanız, bir, bir garibin e, susuzluğunu giderseniz belki cennet oradadır inşallah.